Merhaba arkadaşlar, bu soruda tartıya koyulan ağırlığın kilogramını bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de iki durumda çözeceğiz. Yani önce dört olduğunu sonra altı olduğunu düşünerek sorumuzu çözeceğiz. dört olduğunu düşünürsek eğer teraziler dengedeymiş. Yani bu şu anlama gelir. A ile dördü toplarsam eşittir B'ye. Aynı şekilde iki A eşittir B artı dörde. Burada A'yı yalnız bırakabiliriz. Yani A eşittir B eksi dört diyebiliriz. A değerini de şurada yerine yazacak olursak iki çarpı B eksi dört. O da eşittir B artı dörde diyorum. ikiyi dağıtırsak eğer iki B eksi sekiz o da eşit olacak B artı dörde. B değerini diğer tarafa gönderiyorum. B kaldı. Eksi sekizi de diğer tarafa gönderirsem B değerini on iki bulmuş oluruz. Diğer durumumuz ağırlığın altı olduğunu düşünürsek A artı altı eşittir B'ye, aynı şekilde iki A eşittir B artı altıya. Aynı şekilde burada A'yı yalnız bırakırsak A değeri B eksi altıya eşit olacaktır. Bu değeri de diğer denklemde yerine yazıyorum. Yani iki çarpı B eksi altı. O da eşittir B artı altıya. ikiyi dağıtırsak buradan iki B eksi on iki. O da eşittir B artı altı. B'yi diğer tarafa gönderiyorum. B kaldı. Eksi on ikiyi de diğer tarafa atarsak on sekiz olacaktır. Yani B'nin alabileceği değerler buradan on iki ile on sekizdir. Bu değerlerin toplamı sorulmuş. Toplarsak otuz yapacaktır. Seçeneklere bakıyorum. Cevabım B seçeneğidir. İyi çalışmalar.